Bir Psikiyatristin Gizli Defteri, En Sıra Dışı Vakalar kitabımıza devam ediyoruz. 4. bölüm Bayılan Kız Öğrenciler, 1980 Bahar. 1 Mayıs akşamı Cambridge'deki buz gibi evimde Carl Jung makalelerini inceliyordum. Artık gözlerimi açık tutamaz olmuştum ki buharlı ısıtıcının ani tıslaması beni cin gibi ayılttı. Ama acaba ev sahibime ikramiye vurmuştu da bahar ayında kiracılarını ısıtarak zenginliğini paylaşmaya mı karar vermişti? Jung'dan sıkıldığım için bol teori az aksiyon 11 haberlerini izlemek için televizyonu açtım. Haber başlıklarını dinlerken kendime çay yapmak için mutfağa gittim. O sırada haberlerden biri dikkatimi çekti. Yakınlardaki bir banliyöde bir grup ilkokul öğrencisi o gün bilinmez bir hastalıktan dolayı hastaneye kaldırılmıştı. Bayılırdım gizemli durumlara. Haberi izlemek için koşarak salona döndüm. Küçük çocuklardan oluşan bir kalabalık okul bahçesinde korku ve şaşkınlık içinde dolanıyordu ve öğretmenleri onları rahatlatmaya çalışıyordu. Çocukların bazıları ağlıyordu, bazıları karınlarını tutarak minderlerin üzerinde uzanıyordu. Birkaçı da ambulanslara bindiriliyordu. Olay yerindeki haber sunucusu esrarengiz durumu anlatmaya koyuldu. Olay bir okul toplantısı sırasında toplantı salonunda patlak verdi. Öğretmenlerden biri çocukların sinek gibi birer birer düşmeye başladığını söyledi. Hastalanan çocukların çoğu State Street Community Hastanesi'ne kaldırıldı ve birkaç saat sonra tamamen iyileşmiş durumda taburcu edildi. Yerel sağlık yetkilileri hala olayın nedenini araştırıyor, başlıca suçlar arasında ise zehirli dumanlar yer alıyor. Ancak henüz herhangi bir şey kanıtlanmış değil. Kitle histerisini daha önceden duymuştum. Fiziksel rahatsızlık gibi görünen ama aslında psikosomatik semptomların grupsal bulaşma etkisi yarattığı durumlardı bunlar. Bu esrarengiz hastalıkta bu teşhise uyuyor olabilirdi. Sağlık görevlileri fiziksel bir neden bulsa bile yaşananlar fazla dramatikti. Çok sayıda gözü yaşlı çocuk çılgına dönmüş anne ve babalar ve etrafta koşturan öğretmenlerle acil servis görevlileri. Ertesi sabah klinikten önce tıp fakültesinin kütüphanesine uğradım ve kitle histerisi hakkında birkaç makale buldum. Çok az rastlansa da bu salgınların orta çağda bile kayda geçtiğini öğrendim. Olaylar daha çok çocuklarda ve gençlerde, erkeklerden çok kızlarda görülüyordu ve en yaygın semptomlar bayılma ve hiperventilasyondu, sık nefes alıp verme. Hastalık nadiren de olsa günlerce devam edebiliyordu ancak hastalığa tutulan kalabalık dağıldığında hastalık belirtileri de kaybolur gibi oluyordu. Çünkü belirtiler sadece insanlar başkalarının hastalandığını gördüğünde ortaya çıkıyordu. Salgının nedeni hakkındaki söylentiler de cemiyetin tamamına yayılıyordu.
Bu sıra dışı olayları okumak beni iyice heveslendirdi. Okuduklarım tıbbi gizemin tüm unsurlarını barındırıyordu ve kitlenin gücü, zihnin bedeni kontrol etme becerisi konusunda akla büyüleyici bazı sorular getiriyordu. Vaktin nasıl geçtiğini anlamamıştım. Kliniğe geç kaldığımı fark ettim. Makalelerden hızla kendime fotokopi alarak hastaneye doğru yola düştüm. Neyse ki klinik yoğun değildi. Bomboş denebilecek bekleme odasından ok gibi geçerek dostum Don Williams'ı kahve alanında bir yandan hasta notlarını tamamlayıp bir yandan diyet kolasını içerken buldum. Don ihtisas sınıfımızda en yakın arkadaşlarımdan biriydi ve kendini Woody Allen'ın uzun boylu, siyah tenli ve yakışıklı versiyonu olarak tanımlardı. "Şu sakin vakitte teşrif etmekle ne iyi ettiniz Doktor Small? Alarm saatini köpek mi yedi?" dedi. Her daim komedyen hiçbir zaman komik değil diye karşılık verdim. Kütüphanedeydim merak ediyorsan. Don kahkaha attı. <laughs> Tabii canım, zaten ben de Red Sox beyzbol oynuyorum. Dur şimdi Don, hani dün bayılıp hastaneye kaldırılan şu banliyö çocuklarıyla ilgili bir haberi duydun mu? Evet, zehirli bir sızıntı yüzünden falan olabilirmiş diyorlar. Şu Three Mile Island olayından beri herkesin çevre felaketi çıkacak diye ödü kopar oldu. Okulda herhangi bir zehre ilişkin kanıt yok. Bence orada psikolojik bir durum söz konusu olabilir. Çocuklar aniden hastalanıyorlar, sonra yine aniden iyileşiyorlar. Kulağa biraz şüpheli geliyor. Bu yüzden kütüphanede kitle histerisini araştırdım. Don kısa bir sessizlikten sonra olabilir dedi. Biliyor musun Gary, gerçekten de sen gidip bir incele bu olayı. Hani herkesi araştırma işine girmekle tehdit edip duruyordun ya, al sana fırsat işte. Aslında çok isterdim oraya gitmeyi ama bugün bütün gün kliniğim var dedim. Ben seni idare ederim. Git mahalleliyle konuş. Neler olduğunu öğren. Belki ortaya bir çalışma falan çıkarır, yayınlatırsın. Hiçbir şey olmasa da sana en azından klinikten çıkma fırsatı veriyorum. Don hemen Godfather Baba filminden Marlon Brando taklidine geçti. Ama günün birinde ben de senden bir iyilik isteyebilirim. Ne diyorsun yani, oraya gidip sağa sola sorular sormaya mı başlayayım? Hangi yetkiyle? Yetkiye filan ihtiyacın yok ki. Prestijli Harvard Tıp Fakültesi'nin çalışanlarından birisin. Onlara salgın hastalıklar konusunda uzman olduğunu ve bu üzücü olayı çözmek üzere geldiğini söyle. Olasılıklar beni heyecanlandırmaya başlamıştı. Tıp fakültesindeyken araştırma ile amatörce ilgilenmiştim ama belli bir şeyi takip etme fırsatım olmamıştı. Oysa çocukluğumdan beri bulmaca çözmeyi severdim. Bir problem için strateji ya da çözüm geliştirmenin benim için muazzam tatminkar bir yanı vardı. İşte bu gerçek hayattan bir bulmacayı çözmek için fırsattı.
Haklıydı Dan. Harvard'lı doktor kartını oynamayı seçsem de seçmesem de en azından oraya gidip neler olduğunu anlamaya çalışabilirdim. Kitle histerisi uzmanı olmayabilirdim ama iki makale okumuştum ve muhtemelen bu konuda yerel doktorların hepsinden fazla şey biliyordum. Sonradan öğrendiğime göre hastalık denetim merkezleri bile açıklanamayan hastalık salgınlarının teşhisinde kitle histerisini bir açıklama olarak görmezden gelmişti. <clears throat> Birkaç telefon görüşmesi yaptıktan sonra salgının gerçekleştirdiği okulun müdüründen randevu aldım. Aileler ve çocuklar için tek sayfalık bir anket hazırlayarak çoğalttım. 1974 model Toyota Corolla'mla Boston Street'te ilerlerken banliyöye yaklaştıkça bina manzarasının bitki örtüsüne dönüşmesini izledim. Muhtemelen birden fazla kişiyle bir arada konuşacağım halde bireysel hastalarımda kullandığım psikoterapik araştırmacı yaklaşımını uygulamayı düşünüyordum. Ailelere erişimim olduğu sürece bunun çok zor olmayacağını tahmin ediyordum. Fark ettim ki bunu yaparken aynı zamanda bir teze zemin oluşturacak bir araştırma hipotezi de geliştirmiş olacaktım. Davranış araştırmaları ve benzeri psikiyatrik araştırmaların diğer tıp çalışmalarından bir şekilde daha az bilimsel olduğuna dair genel bir önyargı vardır. Bunun ardında ise pek çok neden yatar. Psikiyatri ile ilgili her konuda bitmek bilmez bir utanç vardır. Ayrıca çoğu insan kendi temelinde yatan psikolojik sorunlara bakmaktan korkar. Banliyö yolunu kısa sürede kat ettim. Arabayı okulun hemen karşısına park ettim ve arka koltuktan defterimi aldım. Beyaz klinik gömleğim gözüme takılınca onu da alıp üstüme geçirdim. Belki karşıma çıkan kapıları açabilmek için Dan'ın sözünü ettiği kaygı duyan uzman rolünü oynayabilirdim. Bay Saxon'ın odasının önünde beklerken adamın yorgun, asabi bir sesle telefonda konuştuğunu duydum. Anladığım kadarıyla bir veliyi her şeyin yolunda gittiğine ikna etmeye çalışıyordu. Telefonu kapadıktan sonra beni karşılamak için dışarı çıktı. Bu uzun boylu azametli adam elime sıkarken neredeyse kırıyordu. Beni odasına buyur etti ve masasının karşısındaki koltuğa oturttu. Bir an kendimi ilkokulda müdür odasına çağrılmış gibi hissettim. "Evet Doktor Small, nedir sizi Harvard'dan buraya getiren?" dedi. "Geçen akşam haberlerde anlatılan olay hakkında konuşmak istiyorum." Defterimi ve kalemimi çıkardım, not almak için izin istedim. "Ne öğrenmek istiyorsunuz?" dedi Bay Saxon. Harvard'daki doktorlar olarak bazılarımız hastalığı duyduk ve bizim, yani benim bu tür durumlarla tecrübem oldu. Ne de olsa kütüphaneye gitmiştim. Salgının nasıl başladığını anlatabilir misiniz bana?
Şöyle ki 6. sınıflar okulun bahar gösterisi için yapılan kostüm provasının ortalarına gelmişlerdi dedi Saxon. Bazı öğrenciler de gösteri salonunda provayı izliyordu. O sırada sahnedeki oğlanlardan biri bayılıp yere düştü. Çocuk çenesini platformun basamağına vurdu. Çenesi kanamaya başladı. Herkes şaşkınlığa düştü. Sonra bir baktık diğer koro üyeleri de karınlarını tutup yere çökmeye başlamışlar. Ardından iş iyice çığırından çıktı ve salondaki çocukların yarısı mide bulantısı çekmeye, bayılmaya, nefes almakta zorlanmaya başladı. Delice not alıyordum. Erkeklerden çok kızların hastalanması gibi bir şey dikkatinizi çekti mi dedim. Aslında bayılanların çoğu kızdı galiba. Sonra ne oldu dedim. İtfaiye şefi çabucak belki yarım saatten kısa sürede geldi. Duman kokusu alır gibi olduğu için gösteri salonunu boşalttırdı. Ambulanslar 20'den fazla çocuğu hastaneye götürdü. Ben de kalanları yatıştırmaya çalıştım dedi Saxon. Sonra ayağa kalkarak pencereye gitti. Bir sürü öğrenci ağlıyordu ve ama velileri geldiğinde sakinleştiler. Kanımca öğretmenlerimiz ve görevlilerimiz ortalığı yatıştırmakta olağanüstü bir başarı sergiledi. Başımı defterimden kaldırdım. Bayağı bir dram yaşanmış anlaşılan. Hastanedekiler ne buldu? Hiçbir şey bulamadılar. Laboratuvar sonuçları normaldi. Olay öğle yemeğinden önce oldu. Sanırım çocuklar aç ve yorgundu. Bir iki tanesi hızlı hızlı nefes almaya başlayınca herkes korkuya kapıldı herhalde. Ama çocuklarımızda fiziksel olarak hiçbir sorun yoktu. Okulumuz da gerekli tüm protokollerini yerine getirdi dedi. Kendini savunurcasına Saxon. Sonra da tekrar yerine oturdu. Yani bu geçici hastalığa neyin sebep olduğunu hala bilmiyoruz dedim. O konuda endişeli değiliz Doktor Small. Gösteri salonunda hiçbir zehirli madde bulunmadı. Okulumuzda öğrenciler ve yetkililer için son derece güvenli. Fevkalade bir sicilimiz var bizim. Her şey yolunda. Gördüğüm kadarıyla Saxon'ın salgının gerçek nedenini öğrenmek için daha fazla araştırma yapmaya niyeti yoktu. Doğrusu tarif ettiği şey kitle histerisinin tipik özelliklerini içeriyordu. Fiziksel bir nedeni destekleyen laboratuvar sonuçlarının olmayışı sıklıkla nefes alıp verme, bayılma ve öğrenciler birbirinden ayrıldıktan sonra hastalık belirtilerinde hızlı bir düşüş. Saxon'ın açıklamaları psikolojik bir nedene işaret ediyordu ama bu noktada kitle histerisinden söz ettiğim takdirde Saxon'ın daha fazla savunmaya geçeceğini biliyordum. Belli ki okulun da kendisinin de olaya herhangi bir şekilde katkıda bulunduğu yönünde bir suçlamayla karşılaşmak istemiyordu. Ama ister psikolojik bir neden olsun, ister fiziksel ya da her ikisi birden bu olayın kökenine inmediğimiz sürece yeniden yaşanma ihtimali vardı.
Başka bir salgın olmasından endişe etmiyor musunuz dedim. Hayır, kesinlikle bitti o. Sadece herkes gereğinden fazla heyecanlıydı. Şimdiye kadar hiç olmamıştı. Bundan sonra da olmayacak. Koltuğunda kıpırdandı ve sinirli bir şekilde masasının üstündeki kağıtları düzeltti. Ama kendini mi inandırmaya çalışıyordu, beni mi? Söylediği doğru olabilir diye düşündüm ama bir daha olursa eğer kendi gözlerimle görmek istiyordum. Çocukların veliler için yapacağı gösteri ne zaman dedim. Bahar eğlencesi cuma akşamı. Tahminimce bayağı kalabalık olacak. İsterseniz siz de davetlimiz olun. Davet biraz yarım ağızla yapılmıştı. Saxon hiç şüphesiz sorularımı savuşturmaktan yorulmaya başlamıştı. Acizlik verdiğimi hissederek ayağa kalktım ve davetiniz için teşekkürler Bay Saxon, gösteriye geleceğim dedim. Saxon geleceğimi duyduğuna pek sevinmiş gibi görünmüyordu. Kalktığım için rahatlamış gibiydi. Tam çıkmak üzereyken döndüm ve aslında Bay Saxon dedim, küçük bir şey daha vardı. Sevdiğim televizyon dizisi karakteri Columbo görse benimle gurur duyardı. Saxon sıkkın bir ifadeyle bana baktı. Nedir? Bu tür bir şeyin bir daha tekrarlanmayacağından tamamen emin olabilmek için ailelerden bir iki tanesiyle konuşup kısa bir anket dağıtabilir miyim diye soracaktım. Çünkü eminim böyle bir şeyin tekrarını istemezsiniz. <clears throat> Bilemiyorum, düşünürüz dedi Saxon. Mesele şu ki şimdiye dek ailelerimizin mahremiyetine çok büyük hassasiyet gösterdik. Yarın bir toplantım daha var. Beni arayın. Bu konuyu konuşalım. Ayağa kalkarak odasından çıkmama eşlik etti. Belli ki küçük araştırmamla hiçbir şekilde ilgilenmiyor, her şeyin eski haline dönmesi için can atıyordu. Arabamı State Street Community Hastanesi'ne sürdüm ve girişin önüne park ettim. Bayılan çocukları tedavi eden hastane görevlilerinden birkaçını bulmayı umuyordum. Lobi bekleyen anne ve babalar etrafta koşturan çocuklarla doluydu. Danışma masasında ise hiç kimse yoktu. Hemşire bölümünü aranarak koridorda yürümeye başlamıştım ki hademelerden biri köşede neredeyse üstüme çıktı. Bir yandan serumu tutmaya çalışıyor, bir yandan da bir hastanın sedyesini itiyordu. Yardımcı olabilir misiniz doktor? Bu hastayı ameliyat odasına çıkarmam lazım ama personel eksiğimiz var. Üstümde hala beyaz gömleğim olduğunu fark ederek paniğe kapıldım. Ne kadar personel eksikliği vardı acaba? Üstüme ameliyat gömleğimi çekip bu adamı ameliyat etmem mi gerekecekti? Okulda apandisit ameliyatı yapmıştım ama hastanın kalp nakline falan ihtiyacı varsa benden medet ummasa iyi ederdi. Neyse ki ameliyat ekibi ameliyat odasına hazırdı ve nazırdı. Ben de yan kapıdan çıkıp gittim. Bu defa başka bir koridorda yürürken candan görümlü bir hemşireyle karşılaştım. Ona bayılan kız öğrencileri sordum. <clears throat> Ah, o olay geldi geçti. Nedenini bulamadılar. Koridora doğru bakarak işaret etti. Şurada bugün taburcu olacak son kızın ailesini bulabilirsiniz. Hemşireye teşekkür ederek velilerin yanına gittim. Dorothy ile George Holland kızlarının odasının önünde fısıltıyla konuşuyordu. Kendimi Harvard'lı bir doktor olarak tanıttım ama daha baştan savunmaya geçmelerini istemediğim için psikiyatrist olduğumu söylemedim. Aile benimle okulda olanlar hakkında konuşmaya gönüllüydü. Kızlarının neden bayıldığı anlaşılamadığı için canları sıkkındı. Çocuklar basbayağı hastaydı, dedi Dorothy. Zar zor nefes alıyorlardı. Öğrendiğime göre kızımız Dorothy yerde seyiriyormuş ve neredeyse felçli gibiymiş. George araya girdi. Okul olayı tamamen baştan savdı. Kimse hastalık kontrol merkezini çağırmadı. Sağlık görevlileri de doğru dürüst bir inceleme yapmadı. Bir şey onca çocuğu hasta etti. Bence okul örtbas ediyor. Salgına neyin yol açtığını bilmediğimiz doğru ama şurası kesin ki ben de sizin gibi buna neyin sebep olduğunu öğrenmek istiyorum. George gülümsedi. Teşekkürler. Benimle aynı fikirde bir doktorun olması çok güzel. Devam ettim. Duyduğuma göre o gün bolca heyecan ve karmaşa yaşanmış. Sizce hastalık belirtileri bu yüzden daha da kötüleşmiş olabilir mi? Dorothy bana dik dik baktı. Ne demek istiyorsunuz? Panik ve histeri çocukların hastalığını daha da azdırmış olabilir mi diyorum. George afallamış gibiydi. Dorothy ise sinirlenmişti. Kızımın hastalanmış numarası yaptığını mı söylüyorsunuz yani? Yalancı mı diyorsunuz kızıma? 2 gündür hastanede yatıyor çocuk. Nesiniz siz? Psikiyatrist falan mı? Evet, psikiyatristim. Daha fazla uzatmayalım diye çıkıştı George. Sizinle konuşacak başka bir şeyimiz yok. Gel Dorothy. Kadın kocasının peşinden kızın odasına girerek kapıyı kapadı. Bugün benim için anket doldurmaya yanaşacaklarını pek sanmıyordum. Savunmaya geçişleri çok tipik bir tepkiydi. Kitle histerisi kurbanları ve aileleri kendilerine fiziksel belirtilerin olası psikolojik nedenleri konusunda yaklaşıldığında hep aksi yöne kaçarlar. İnsanlar genelde hastalıklarının kafalarının içinde olduğunu duymak istemezler. Bu olay takip eden yıllar içinde bu tuhaf salgınların birkaçını daha inceledim ve altta yatan psikolojik nedenleri konuşurken çok dikkatli davranmayı öğrendim. Olayı hastanın bakış açısından düşündüğümüzde aslında kolayca anlayabiliriz. Kişi fiziksel hastalık belirtilerini gerçek birer belirti gibi yaşar ve olay etkisini göstermeye başladığında hasta kendisini kalabalığın heyecanına ve gerginliğine kaptırır. Peki nefesin hızlanması, mide bulantısı, mide ağrısı gibi gerçek fiziksel deneyimler nasıl fiziksel olmayan bir hastalığın sonucu olabilir? Hastalar genelde zihnin bedene etki ettiği fikrine teslim olmaktansa hastalığa olmadık acayip bir takım nedenler aramayı tercih ederler.
Örneğin kitle histerisi için yapılan tuhaf bir açıklamaya göre gaz sıkan bir deli, Metton, Illinois'lı genç kızların yatak odasının penceresinden içeri zehirli gaz sıkarak onlarda mide bulantısı, kusma, ağız ve boğazda yanma hissine yol açmıştır. Washington eyaletinde yaşayanların nükleer deneylerden tedirgin olduğu 1950'lerin başlarında ise pek çok kişi önceden fark etmedikleri araba camındaki bir delik veya girintiye kozmik ışınların ya da dünya manyetik alanındaki kaymaların yol açtığına inanmıştır. Hatta doğaüstü cinleri suçlayanlar bile olmuştur. Her ne kadar bu suçlama kitle histerisinden çok toplu hezeyanın bir örneği olsa da kaygılı bir grubun zaten var olan ama anksiyetesinin yayılmasından önce fark edilmeyen fiziksel fenomeni nasıl yorumlayabileceğini gösteren iyi bir örnektir. Araştırdığım Boston Banliyö İlkokulu salgınında yine bir takım söylentiler söz konusuydu. 12 çocuğun gıda zehirlenmesinden öldüğü söylentisi üzerine müteveffa şahısların ailelerine eşlik etmek için okula iki rahip gelmişti. Yayılan başka bir söylentiye göre de düşüp çenesini yaran çocuk bayıldıktan kısa bir süre sonra açık kalp ameliyatı geçirmişti. Bunların ve zehirli dumanlarla sular hakkındaki diğer söylentilerin hepsi yanlıştı. Belirsizlik durumlarıyla karşılaştığımızda zihnimiz duruma açıklama getirmek için çaba sarf eder. Eğer belirtilere açıklama getirmenin bir yolu yoksa kendimizi kontrolü kaybetmiş gibi hissederiz ve korkumuz giderek artar. Üstelik belirtileri yaratanın kendi zihnimiz olduğunu öğrenirsek o zaman zihnimizin yapabileceği diğer şeyler için daha çok endişeye kapılırız. İnsanlar beyinlerinin bir ruh tarafından ele geçirildiğinden ya da bir öcünün iradelerini yönettiğinden korkabilirler. O durumda esrarengiz bir sudan zehirlenme teorisini benimsemeyi tercih ederler. Psikomatik hastalık uzmanları kitle histerisi vakalarında ortaya çıkan belirtilere ek bazı fizyolojik açıklamalar getirdi. Buna göre insanlar heyecanlandıklarında ve korktuklarında hiperventilasyona, yani sık nefes alıp vermeye başlar ve böylece soluk verirken aşırı miktarda karbondioksit bırakırlar. Düşük karbondioksit düzeyi kol, bacak gibi uzuvların kaslarında spazma yol açabilir ki bu da bazı hastaların yaşadığı uyuşukluğu, karıncalanmayı ve kas seyirmesini açıklar. Karbondioksit azalması kağıt bir torbanın içine nefes alıp vererek kolayca tedavi edilirse hastanın belirtileri hızla ortadan kalkabilir. Şiddetli anksiyete durumlarında hastalar çoğu zaman normal fiziksel duyumları fark edip yanlış yorumlar. Mide guruldaması, gıda zehirlenmesi sanılabilir. Etrafınızdaki insanlar da karınlarını tutup yere düşerse korkunuz giderek şiddetlenebilir. Dizleriniz tutmayabilir, yere yığılabilirsiniz. Grup dinamiğinin gücü kontrolü ele geçirebilir ve insanlar kalabalığın gösterdiği belirtilere kapılabilir. Grubun sosyal hiyerarşisi de belirtilerin yayılmasında rol oynayabilir. İlk önce popüler kızlar bayılırsa daha az popüler olanlar da onları takip eder. Boston banliyö vakasında hastalanıp çenesini çarpan çocuk okulun en sevilen çocuklarından biriydi.
Bu olaydan 10 yıl sonra Güney Kaliforniya'da sahne gösterisi yapan bir grup öğrenciyi aniden etkisi altına alan benzeri bir hastalık patlamasını daha inceledim. <clears throat> Araştırma ekibimizin bulgularına göre bir çocuğun histeri belirtilerine yakalanması konusunda en iyi tahmin unsurunun çocuğun arkadaşının hastalandığını görmesi olduğu ortaya çıktı. Kitle histerisi patlaması tüm gerekli unsurların bir araya geldiği kusursuz fırtına gibidir. Kalabalık anksiyete artışı, ısı, yorgunluk veya açlık gibi fiziksel stresler ve sosyal ağ oluşumu, kesilen bir çene ya da bir arkadaşın hazımsızlığı gibi tek bir tetikleyici tam kapasiteli bir grup histerisine dönüşebilir. Günümüzde kitle histerisi baş gösterdiğinde sağlık görevlileri hem fiziksel hem de psikolojik açıklamaları tespit etmede çok daha bilgililer. İnsanların genelde farkına varamadıkları şey şu ki belirtilerin psikolojik bir nedeni varsa hasta hastalanma kararı almıyordur. Bu bilinçsiz bir süreçtir ve fiziksel semptomlar da gerçektir. Devam edeceğiz arkadaşlar.